Uyuyan Güzel Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanlarda ülkelerin birinde bir kral ve kraliçe yaşıyormuş. Kralın bir çocuğu olmuş. Yeni doğan çocuğunun şerefine tüm halka ziyafet vermiş. Ziyafetten sonra kral, çevresindeki insanlara baba olmanın kendisini ne kadar mutlu ettiğini anlatmış. Zira yıllar yılı karısıyla birlikte hep bir çocuk sahibi olmayı beklemiş durmuş. Sonra bebeğinin altını değiştirmeyi yeni öğrendiği sıralarda başına gelenleri anlatırken konukların hepsini güldürmüş. Derken konukların bebek prensese hediye verme zamanı gelmiş. Herkes hediyelerini verdikten sonra sıra on iki periye gelmiş. Benim prensese hediyem mutluluk demiş birinci peri. Konuklar sevinçle alkışlamışlar. Kralın ağzı kulaklarına varmış. Benim hediyem güzellik demiş ikinci peri. Böylece on bir peri hediyelerini tek tek vermişler. on ikinci peri tam hediyesini vermek üzereymiş ki bir gök gürültüsüyle sarsılmış bütün saray. Kapılar ardına kadar açılmış, içeriye yaşlı bir kadın girmiş. Ayaklarını sürüye sürüye içeri doğru yürümüş. Onu gören herkes korkudan gözlerini kapatmış. on üçüncü peri diye bağırmışlar hep bir ağızdan. on üçüncü peri korkunç bir sesle "Bana davetiye yok mu kral?" demiş kapı ağzından. "Sana davetiye yollamayı unutmuş olmalılar" demiş kral kemküm ederek. "Hizmetkarlar, sofrada hemen bir yer açın, çabuk." Aslında kral onu bile bile davet etmemiş. Çünkü sarayda periler için sadece on iki tane altın tabak varmış. O da düşünmüş, taşınmış, çareyi birini davet etmemekte bulmuş. on üçüncü peri minik prensesin kundağının yanına gitmiş. Prenses değişik sesler çıkararak ellerini periye doğru uzatmış. Derken peri birden "Benim de prensese hediyem on beşinci yaş gününde parmağına iğne batar batmaz ölmesi" demiş. İğrenç bir kahkaha atarak. Yine bir gök gürültüsüyle kötü peri kaybolup gitmiş. Sarayın kapıları gürültüyle kapanmış ardından. Korkunç bir sessizlik kalmış geriye. Sonra kraliçe ağlamaya başlamış. on ikinci peri öne atılmış. "Ben hediyemi vermedim ki daha" demiş yumuşak bir sesle. "Kötü büyüyü bozamam belki ama onu değiştirebilirim. Benim hediyem de büyüyü prensesin parmağına iğne battığında ölmesi yerine yüz yıl uyuması şeklinde değiştirmek olsun o zaman." Yıllar geçmiş aradan. Bebek büyümüş. Sağlıklı, güzel, mutlu ve akıllı bir genç kız olmuş. Kralla kraliçe kötü büyüyü çoktan unutmuşlar. Zaten ülke içinde ne kadar iğne varsa hepsi daha prenses bebekken yok edilmiş. Prenses uzun yıllar güvendeymiş. Fakat tam da on beşinci yaşına bastığı gün prenses daha önce hiç fark etmediği bir kapı keşfetmiş. Kapıyı açmış, kıvrıla kıvrıla yukarı doğru çıkan merdivenlerle karşılaşmış. Merdivenleri çıkınca üzerinde altın anahtar bulunan bir kapıya varmış. Kapıyı açınca içerideki küçük odada tekerlekli bir şey çalıştıran yaşlı bir kadın görmüş.
"Ne yapıyorsunuz öyle?" diye sormuş prenses. Yaşlı kadın gülümsemiş. "İplik eğiriyorum" demiş. "Orada öyle bakıp durma. Gel de bir de sen dene." İğneyi prensese doğru uzatmış. O anda olanlar olmuş. İğnenin sivri ucu prensesin parmağına batmış. Prenses hemen yere yığılıp kalmış. Dışarıda avluda bulunan tavuklar gıdaklamayı kesmiş. Prensesin köpeği aşçının kedisini kovalamaz olmuş. Çalışma odasında kızının doğum günü davetiyesini yazmakta olan kralın elinden kalem düşmüş. Mutfaktaki ocaklar yanmaz olmuş. Tüm saray uykuya dalmış. Yıllar yavaş yavaş akıp geçmiş. Saray unutulmuş. Ama olaydan yüz yıl kadar sonra yakışıklı bir prens o civardan geçiyormuş. Uzaklarda dikenli çalılarla kaplı bir yer gözüne ilişmiş. Adamları gülerek bu büyülenmiş saray içinde uyuyan güzel hakkında duydukları hikayeyi prense anlatmışlar. Ya doğruysa diye düşünmüş prens ve atını dikenli çalılarla kaplı yola sürmüş. Önce çalılardan geçilecek yol bulamamış. Çalılar hem çok sıkmış hem de üstüne tırmanılamayacak kadar dikenliymiş. Bakmış olacak gibi değil, çekmiş kılıcını ve yolunu açmak için çalıları kesmeye başlamış. Çalılıkları aşan prens gördüklerine inanamamış. Her yer bir heykel gibi kıpırdamadan duran hayvanlar ve insanlarla doluymuş. Sarayın içinde dolaşmış. Güneşle aydınlanan pencerelerde tek bir sinek bile vızıldamıyormuş. Hiç kimse kımıldamıyor, hiç kimse cevap vermiyormuş sorularına. Derken kapısı yarım açık bir kuleye varmış. İçeri girmiş. Kıvrıla kıvrıla yukarı doğru uzanan merdivenlerle karşılaşmış. Prens merdivenlerin bittiği yerde tepede altına benzeyen bir şeyin parladığını görür gibi olmuş. Merdivenleri çıkmış ve kendisini prensesin önünde bulmuş. "Uyuyan güzel" demiş fısıltılı bir sesle. Kızın güzelliğine dayanamamış, eğilip onu alnından öpmüş. Prens onu öper öpmez prenses gözlerini açmış. Onun uyanmasıyla birlikte sarayın mutfağında ocaklar tekrar yanmaya başlamış. Çalışma odasında kral elinden düşürdüğü kalemi almış ve kızının doğum günü davetiyesini yazmaya devam etmiş. Tavuklar yerdeki buğday tanelerini gagalamaya başlamış. Kulenin en üst katındaki odada prenses karşısında prensi görmüş. Yüz yıldan sonra ilk defa duyduklarına tebessüm etmiş. "Benimle evlenir misin?" diye sormuş prens fısıltıyla. "Evet" demiş prenses ve prensi öpmüş. Kral bu güzel haberi alınca muazzam bir ziyafet hazırlamış. Prens ve prenses evlenmişler ve ömür boyu mutluluk içinde yaşamışlar.